Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda cips deneyeceğiz arkadaşlar. Cipsimiz gelsin. Cipsimiz Ruffles'ın ketçap aromalı cipsi arkadaşlar. Tavsiye edilen satış fiyatı diyor. Öyle bir şeyler falan. Arkadaşlar şöyle. Şimdi açacağız. İçini gösterelim. Aşırı güzel. Şöyle. Tırtıklı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu arada ketçapa, ay, cips arkadaşlar on numara veriyorum arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.